Merhabalar, ben PA Trading ekibinden Gözde Erdoğru. Günün önemli gelişmelerini aktarmak için sizlerleyim. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası faizi 100 baz puan düşürerek %12'ye düşürdü. Amerika Merkez Bankası faizi 75 baz puan arttırdı. Bu oran ile birlikte 2008'den beri en yüksek faiz seviyesine ulaşıldı. MicroStrategy 19.851 dolar maliyette yaklaşık 6 milyon dolar değerinde 301 adet Bitcoin satın aldı. Nasdaq, kurumsal müşterileri çekmek için ilk büyük kripto girişimi kripto para saklama hizmeti vermeyi planlıyor. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanlığı Dijital Dönüşüm Ofisi, DIGIATHON2022 adı altında bir blok zinciri hackathonu gerçekleştireceğini duyurdu. ABD Temsilciler Meclisi yasa taslağına göre yeni algoritmik stablecoin'ler çıkartmak veya oluşturmak yasa dışı olacak ve en az 2 yıl ceza getirilecek. Endonezya Ticaret Bakanlığı, kripto varlık borsasındaki yönetim kurulu üyelerinin üçte ikisinin Endonezya vatandaşı olması veya ülkede ikamet etmesini gerektirecek bir yasa tasarlamayı planlıyor.